Avrupa Süper Ligi yine güncellendi. Her yıl bir şekilde gündeme geliyor ve A22 şirketi de geçen yıla göre birkaç değişiklik yaparak FIFA ve UEFA'ya yeni bir teklif sundu. Evet, doğru duydunuz, teklifi FIFA ve UEFA'ya sundular. Bu nasıl oldu? Gerçekten kurabilirler mi ve ne gibi yenilikler var? Bunları konuşacağız bugün. Artık her yıl yeni bir güncellemeyle karşımıza çıkıyorlar ve ne zaman gerçeğe dökülecek bunu merakla bekliyorum. Onunla ilgili bilgiler de var. Beğeni butonuna basıp hype attıysanız başlayalım. Avrupa Süper Ligi'nin arkasındaki şirket kulüpler ve taraftarlar için daha cazip hale getirmek amacıyla eskiden düşündükleri kapalı lig formatını tamamen değiştirdi. Geçen yıl Aralık ayında Madrid merkezli A22 Sports ya da A22 Sports ama A22 diyeceğim. Önceki planından vazgeçip yeni bir öneri sundu. 2021'deki 15 daimi üye kulüp ile oluşturulacak 20 takımlı kapalı bir lig yerine 64 kulüpten oluşan 3 ligli bir format önermişti. Ama bu kulüplerin nasıl katılacağıyla ilgili bir bilgi vermemişlerdi. Geçen yıl önerdikleri formatta ilk iki ligde 16'şar takım ve 3. ligde 32 takım vardı. Her ligden 2 takım düşerken 2 takım da yukarı çıkıyordu. En alttaki lige ise her sezon yerel liglerden 20 yeni takım gelecekti. Yani yerel ligden en üst lige çıkabilmek için en az 3 sezon oynamanız gerekiyordu. Bu formatta hem düşme çıkmanın az sayıda takım ile yapılması hem de üst ligdeki takımların neredeyse kapalı lig gibi oynaması tepkilere neden olmuştu. Bu yüzden A22 şirketi bu küme düşmeli çıkmalı sistemden vazgeçti. Yerel ligdeki performanslara dayalı bir sistem getirdi. Diğer büyük değişiklik ise 108 takımlı bir Avrupa sezonu varken bunu 64'e indiriyor olmalarıydı. Onun yerine A22 de takım sayısını 96'ya çıkartmış oldu. Yani bu sene gelen en büyük iki değişikliğin takım sayısı ve yerel liglerdeki sezonluk performans olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu öneriyi sosyal medya kanallarından da duyurdular. Bu sefer 4 ligli bir sistem öneriyorlar. Her bir lig 8'li gruplara ayrılacak. 7 iç saha ve 7 dış saha maçı oynayacak takımlar. Yani toplamda 14 maç yapılıyor ve bu maçlar Eylül ayından Nisan ayına kadar sürüyor. Bu sefer ilk iki ligde 16 takım olacak. İlk iki ligdeki takımlar iki grup halinde 8'li gruplara ayrılacak. Diğer iki ligde ise 32 takım olduğu için takımlar 4 gruba ayrılacak. Hafta içi oynanacak 14 lig maçından sonra en üstteki iki ligdeki gruptan ilk 4'er takım çeyrek finale çıkacak. Diğer iki ligdeki 4 gruptan ise ilk iki sıradaki takımlar çeyrek finale çıkacak. Çeyrek finallerde önceki formatta olduğu gibi çift maçlı eleme sistemi kullanılacak. Yarı final ve final için ise UEFA'nın da daha önce düşündüğü ve benim de anlatmış olduğum gibi dörtlü final yöntemine geçecekler. Yani tek bir şehirde 4 takım yarı final ve finali tek maç olarak oynayacak. O hafta küçük çaplı bir kutlama havası oluşacak. Muhtemelen tüm liglerin finallerini aynı şehirde yaparak bütün maçları büyük bir organizasyona, şölene çevirecekler. Kadınlar içinse 16-16'lık 2 lig ve toplamda 32 takım olacak. Diğer her şey tamamen erkeklerle aynı olacak şekilde tasarlanmış. Yani toplamda 18 maç haftası sürecek bu turnuvalar. Şu anki UEFA turnuvalarında ise bu sayı 19'a kadar çıkıyor ama maç sayısı maksimum 17'yi buluyor. Buradaki en önemli değişiklik biraz önce de söylediğim gibi takımların kendi liglerindeki performanslarına göre turnuvaya bir sonraki sezon katılacak olmaları.
Yani her sezon yerel liglerindeki başarıya göre turnuvaya katılma hakkı kazanacaklar. Bu değişiklik bana göre UEFA'nın şu anki formatlarından pek de bir farklılık yaratmıyor. Ancak lig aşamalarındaki farklılık ve 8'li gruplara bölünerek yapılan maçlar işi biraz daha değiştiriyor. Lig aşamasındaki maç sayısının fazlalığı birazcık sıkıcı hale getirebilir bu işi. Ama yine de en üst ligdeki maçların çoğunun daha kaliteli olduğunu görebiliriz. Çünkü orada en iyi 16 takım yer alacak. Mevcut düzende 36 takımın 8-10 tanesi güç olarak oldukça tartışmalı Şampiyonlar Ligi'nde. Peki bu gücü nereden alıp da UEFA ve FIFA'ya teklif sunacak hale getirdiler işi? Siz bu tarz enteresan format videoları için futbola akıl katma yolculuğumuzda kanala abone olursanız ben de onları anlatayım. A22 Avrupa Kulüp Futbolu'nun UEFA tarafından tekelleştiğini söylüyor ve bu yeni ligi kurabilmek için UEFA ve FIFA'dan onay almak istiyor. Özellikle Real Madrid Başkanı Florentino Perez uzun zamandır UEFA'yı eleştiriyordu. A22 ise geçen yıl Aralık ayında Avrupa Adalet Divanı'nın verdiği önemli bir kararı dikkate alarak UEFA ve FIFA'nın bu yeni lig önerisini onaylamaktan başka şansı kalmadığını düşünüyor. Yani UEFA ve FIFA artık istese bile bu ligi engelleyemeyecek. Katılmak isteyen kulüplere de herhangi bir şekilde ceza veremeyecek çünkü mahkeme bu yönde karar vermişti. Hatırlarsanız 2021'deki Avrupa Süper Ligi önerisinde UEFA ve FIFA bu projeye katılan 12 kulübe büyük tepkiler göstermişti. Bu kulüpleri turnuvalardan atmakla tehdit etmiş, para cezaları kesmiş ve oyuncuların uluslararası maçlarda oynamalarını yasaklamışlardı. Yani bu turnuvaya katılan takımların oyuncuları milli takımlarda, Dünya Kupası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda oynayamayacaktı. Ancak A22 ve bu projeyi devam ettiren kulüpler Barcelona, Juventus ve Real Madrid bu karara karşı İspanya'daki mahkemelerde itiraz etmişti. Daha sonra Juventus Haziran ayında Süper Lig planından vazgeçse de mahkemenin kararı Süper Lig'in yolunu açmış oldu. Mahkeme UEFA ve FIFA'nın futbolu düzenleme hakkını kabul etti ama bu yetkiyi şeffaf, adil ve orantılı bir şekilde kullanmaları gerektiğini belirtti. Yani yeni, özel kurulacak bir turnuva ihtimalini dışlamamaları gerektiğine karar verdi mahkeme. Ayrıca 2021'deki Süper Lig önerisinin en büyük eleştirisini alan noktayı şimdi düzelttiğini söylüyorlar. İngiliz taraftarlar Avrupa futbolunun geleneksel liglerinde kazanılan başarıların bu yeni ligle bozulacağından ötürü olaya karşı çıkmıştı. Ayrıca birçok kulüp UEFA'nın bu sezon uyguladığı İsviçre modelini beğenmeyip Avrupa futbolunu kendi ulusal ligleri gibi tamamen kontrol etmek istiyor. A22 yeni isim verdikleri Unify League yani Birleştirme Ligi ile birlikte finansmanı büyük bir yayın platformu kurarak yapmayı planlıyor. Unify platformu taraftarlara maçları reklamlı olarak ücretsiz ya da reklamsız ve ücretle birlikte izleme imkanı sunacak. Bazı uzmanlar bunun ekonomik olarak uygulanabilir olup olmadığını sorgulasa da DAZN ve FIFA bu modeli denemek için Kulüpler Dünya Kupası'nda kullanacaklarını açıkladılar. Yani burada A22 ücretsiz maç imkanı vererek taraftarların gönlünü kazanmayı hedefliyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi yayıncılarıyla yaşadığımız problemler düşünüldüğünde bu modelin biz izleyiciler için daha iyi olabileceği konusuna kesinlikle katılıyorum. Fakat sadece reklam gelirleriyle bu projeyi idare etmek gerçekten zor olabilir.
Yani YouTube'daki gibi maçın arasına kısa reklamlar mı girecekler, nasıl yapacaklar bilmiyorum. Onu göreceğiz ama yazınki turnuvada o anlamda güzel bir deneme olacak. Tabi projenin güncellenmiş halinin Real Madrid ve Barcelona dışında başka kulüpleri de çekip çekmeyeceği şu an belirsiz. UEFA destekli Avrupa Kulüpler Birliği ve UEFA'dan gelen tepkilerin olumsuz olacağını tahmin ediyorum. Ancak A22'nin her görüşmeden sonra önerisini biraz daha şekillendirdiği de belli. Hatta A22 CEO'su Bernd Reichart da bizimle konuşan 96 kulüple görüşmeler yapıyoruz. Gizlilik içinde ilerliyoruz. Kulüplerin UEFA yarışmalarında yer aldıkları için resmi desteklerini açıklamaları zor olabilir dedi. Ayrıca lig kazananları dışında hiçbir kulüp sabit olmayacak diyerek de bazı değişiklikler olabileceğinin sinyallerini verdi. Başlangıç tarihi için ise 2025-26 sezonu çok erken olabilir, yani iyimser olabilir dedi. Benim tahminim UEFA'nın mevcut yayın döngüsü bitmeden bu değişiklik gerçekleşmez. O döngü de 2027 yılında bitiyor. Bir de Süper Lig isminin neden değiştirildiği hakkında birçok söylenti var. Bazıları ismin Danimarka Ligi'ne ait olduğunu iddia etti ancak Danimarka Ligi'nin adı Süper Liga. Yani zaten İngilizce bile değil. Ayrıca biz de zaten kendi ligimizde Türkçe Süper Lig diyoruz. Bu konuda net bir şekilde böyledir diyen bir kaynak bulamadım. Bence Süper Lig ismi yıllardır taraftardan uzak, kendini kötü gösteren bir imaj elde etmişti. A22 şirketi ismin olumsuz anlamlarından kaçmak ve daha geniş bir kitleyi kucaklamak için yeni bir isme geçiyor gibi görünüyor. Tabii açıklama yapıldığında Süper Lig projesinin en büyük karşıtı olan La Liga'da tepkisini dile getirdi. La Liga yeni önerinin bazı elit kulüplerin çıkarına ulusal liglerin ekonomisini yok edecek bir model olduğunu söyledi. Ama bence artık bu kadar da olumsuz bir modelden bahsetmiyoruz. Çünkü kulüpler yerel liglerdeki başarılarına göre bu turnuvaya katılacaklar. Sadece en üst ligdeki takım sayısı biraz daha az olacak. Premier Lig ise henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak bazı kaynaklar kulüplerin projeye dahil olmamış olmasını ve finansman konusundaki belirsizliği vurguluyor. Ekonomik anlamda UEFA'nın turnuvalarına ve yerel liglere göre daha dezavantajlı olacağı konuşuluyor. Bu yüzden kimse finansman açıklanmadan karar vermek istemiyor. Bu işler biliyorsunuz tamamen paraya bakar. Çünkü bu saatten sonra FIFA'nın ve UEFA'nın kulüplere bu turnuvaya katılması halinde yapabileceği bir yaptırım hakkı da kalmadı. Bir parayı açıklasınlar, kimler katılır kimler katılmaz görürüz. Bizim ligden kim katılacak onu da merakla bekliyorum ama burada aslında Kulüpler Dünya Kupası'nın da FIFA'nın bir Süper Lig projesi olduğundan bahsetmiştim ama o da ekonomik olarak pek de parlak başlamıyor.